Anlatacağım bu konu size sınav sürecinde ve yazılılar sürecinde çok yardımcı olacaktır. Sonuna kadar takip ederseniz %100 verim alacağınızı düşünüyorum. Kuvvet nedir arkadaşlar? Kuvvet, cismin hareketinde ve biçiminde değişme meydana getirebilen etkiye denir diyoruz. Vektörel bir büyüklük olduğunu unutmayınız ve birimi de Newton'dur. Kuvveti iki çeşit sınıflandırıyoruz. Temas gerektiren kuvvetler ve temas gerektirmeyen kuvvetler diye. Şimdi bunları biraz daha geniş bir şekilde açıklayalım. Temas kuvveti dokunma ile olması gereken bir kuvvettir. Buna verilebilecek hayattan günlük örnekler çok fazla vardır. Topa vurma, bir çiviyi çakmak, itmek, hava molekülleriyle hareket eden yelkenli sistemleri, gemi sistemleri temas gerektiren kuvvetlere en iyi örnekler olarak verilebilir. Alan kuvvetleri diğer adıyla temas gerektirmeyen kuvvetlerdir. Bunlara elektriksel kuvvetler, manyetik kuvvet, kütle çekim kuvveti gibi örnekler verilebilir. Örneğin iki gezegenin birbirini çekmesi için temas etme gibi bir durumu söz konusu değildir. Ya da işte güneş ile dünya birbirlerine bir kütle çekim kuvveti uygularlar ama aralarında bir temas kesinlikle söz konusu değildir. İki tane elektriksel yükün birbirini çekmesi ya da itmesi, iki mıknatısın birbirini çekmesi ya da itmesi, iki kütlenin birbirine uyguladığı kütle çekim kuvvetleri örnekler olarak gösterilebilir. Şimdi son dönemde ÖSYM'nin üzerinde durduğu soru tiplerinden bir tanesidir. Doğadaki temel kuvvetlerin sınıflandırılması. 4 tane temel kuvvet vardır. Birincisi güçlü nükleer kuvvet, ikincisi elektromanyetik kuvvet, üçüncüsü zayıf nükleer kuvvetler ve dördüncüsü de kütle çekim kuvvetleridir. Bunları şimdi tek tek sizlere açıklayacağım. Adı üzerinde güçlü nükleer kuvvet, doğadaki en güçlü kuvvettir. Tanımını bilmek lazım. Çekirdeğinde, bakın neyin? Atomun çekirdeğinde protonların ve nötronları bir arada durmasını sağlayan kuvvettir. Çekirdekte proton ve nötronların bir arada durmasını sağlar. Atom altı parçacıklar arasında bulunur. Yalnızca menzili çok kısadır. Yer çekimi ivmesinin 38 katıdır arkadaşlar. Çok çok büyüktür. Ve şiddet alanı kısadır. Yani menzili kısadır. Atom çekirdeğinde bulunur.
Elektromanyetik kuvvet, yüklü taneciklerin birbirini çekmesi veya itmesi durumunda oluşuyor. Örneğin iki tane elektrik yükünün ikisi de aynı işaretliyse birbirini itmesi gibi veya iki mıknatısın birbirini, zıt kutuplarının birbirini çekmesi gibi kuvvetlerdir. Zayıf nükleer kuvvetlerse ya da diğer adıyla zayıf çekirdek kuvvetleri, çekirdekteki parçacıklar arasında bulunan ve bazı atomların çekirdeğinde kararsızlık oluşturan etkidir. Arkadaşlar, zayıf nükleer kuvveti duyduğunuz zaman radyoaktiflik aklınıza gelecek. Kısa menzillidir. Güçlü nükleer kuvvetlere göre daha zayıf bir kuvvettir. Kütle çekim kuvveti kütleler arasındaki çekim kuvvetidir. En zayıf kuvvettir. Menzili sonsuzdur. Galaksilerin, gezegenlerin, yıldızların ve benzeri uzaydaki cisimlerin bir arada durmasını sağlar. Menzili sonsuzdur arkadaşlar. Şimdi şöyle bir örneğe bakalım. Yukarıdaki yargılardan hangileri güçlü nükleer kuvvetin özelliklerindendir? Böyle yargı soruları verdiğimde yargı sorusunu okumadan önce neyi istediğine bakarsanız çok daha kısa sürede çözersiniz soruyu. Güçlü nükleer kuvvete örnek istiyor. Arkadaşlar, menzili sonsuzdur dediğinde bu elektromanyetik kuvvete ve kütle çekim kuvvetine ait bir özelliktir. Uzayda galaksiler falan filan ve benzeri şeyler söylemiş. Bu kütle çekim kuvvetine aittir. Atom çekirdeğindeki parçacıkları bir arada tutar. Evet, bu güçlü nükleer kuvvete ait bir özelliktir. Doğadaki en güçlü kuvvettir demiş. Evet, bu da güçlü nükleer kuvvete örnektir. O zaman 3 ve 4 numaralı özellikler güçlü nükleer kuvvete aittir. Üzerinde duracağımız diğer bir olaysa kütle çekim kuvvetidir. İki tane kütlenin birbirine uyguladığı çekim kuvvetidir. Arkadaşlar, burada kütle çekim kuvveti bakın nelere bağlıdır. G evrensel çekim sabiti, M1, M2 kütleler. D dediğimiz şey, burada lütfen dikkat edelim, cisimlerin merkezleri arasındaki uzaklıktır. Bazen size yüzeyleri arasındaki uzaklığı verir. Burada dikkat edeceğiniz merkezleri arasındaki uzaklığı almaktır. Birbirlerine uyguladıkları çekim kuvvetleri eşit büyüklükte ve zıt yönlüdür. F1 eşittir eksi F2 diye gösterirsek zıt yönde ve eşit büyüklükte kuvvetler olduğunu söylemiş oluruz. Şimdi bu kütle çekim kuvvetiyle ilgili birkaç tane soru çözelim isterseniz. İki cisim arasındaki mesafe yarıya düşerse diyor, kütle çekim kuvveti nasıl değişir? Şimdi öncelikle iki cisim arasında belli bir mesafe varken birbirlerine uyguladıkları çekim kuvveti F olsun. Eğer mesafeyi yarıya düşürürsek Kuvvet şu şekilde değişir. G M çarpı M bölü D bölü 2'nin karesi oldu arkadaşlar. Burası D kare bölü 4'tür. Ters çevirdiğimizde G M M bölü D kare, şurası da 4 olacaktır. Artık F2 4F olmuştur. Yani mesafeyi yarıya düşürdüğünüzde kuvvet 4 katına çıkıyor. Şimdi şöyle bir soruya daha bakalım. Benzeri bir soru. Kütleler arası çekim kuvvetin F olduğunu belirtmiş. Her birinin kütlesi 2 katına çıkarılıp mesafe yarıya düşürülürse kütle çekim kuvveti nasıl değişir diyor. Şimdi arkadaşlar birinci durumda kütle çekim kuvveti GMM bölü D kareydi. Eğer ikinci durumda mesafe yarıya düşürülüp her birinin kütlesi 2 katına çıkarılırsa, şimdi F üssü diyelim yeni durumda G 2M 2M bölü D bölü 2'nin karesi olur. Buradan işlemleri yaptığınızda F üssü G 2M 2M D kare bölü 4 olacaktır. Ters çevirin şurayı, işlemini yapın. 8 GMM bölü D kare olur. Kuvvet ne yaptı? 8 katına çıktı. Test kitaplarında karşılaşacağımız bir soru modeli daha var burada. Kütleler veriliyor. Genelde M1 ve M3'ü sabit tutarlar. M2 ile ilgili soru sorarlar. Diyor ki şekildeki siste M2 kütlesi serbest bırakılınca dengede kalıyor ise M1 bölü M3 oranı nedir? Şimdi arkadaşlar dengede kalma, dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde hareket gibi cümleleri duyacaksınız. Bunu hemen videonun devamında bununla ilgili de sorularım mevcuttur. Şimdi dengede kalıyor demek cisme etki eden net kuvvetin sıfır olması demektir. Yani M2'ye M1'in uyguladığı kuvvet ile M2'ye M3'ün uyguladığı kuvvetin birbirine eşit olması demektir. G M1 çarpı M2 bölü 2D'nin karesi eşit olacak. G M2 ile M3 çarpımı bölü 3D'nin karesi olacaktır. Burada arkadaşlar yaprak dökümünü şöyle bir gerçekleştirdiğimizde M1 bölü 4D kare M3 bölü 9D kare yapar. Yine D'leri sadeleştirdiğimizde M1 bölü M3 oranı 4 bölü 9 gelir. Şimdi bir cismin dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olması ve dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde olması ne demektir? Şimdi burada Cümleyi duyduğunuzda dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde hareket dediğinde F net eşittir 0 alacaksınız demektir. Dengelenmemiş kuvvetlerin etkisinde de F net sıfırdan farklı olması demektir. Net kuvvet sıfırdan farklı ise ivmeli hareket olacaktır. Biliyorsunuz ivmeli hareket dediğimizde cisim hızlanabiliyor, yavaşlayabiliyor, dairesel hareket yapabiliyordu. Ama dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde ise net kuvvet sıfır olacaktır. Bunlarla ilgili şimdi birkaç tane soruya bakacak olursak. Cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde ise F3 nedir diyor. Yani F net eşittir 0 olacak demektir. Sağa doğru 40 Newton çekiyor. Sola doğru bir 10 Newton var. Bir de F3 ile beraber toplamının 0 olması gerekecektir. O zaman 10 artı F3 eşittir 40 Newton ise buradan F3 30 Newton olmalıdır. Şimdi arkadaşlar dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde hareketin diğer bir tanımı da şöyle yapılır. Sabit hızla hareket ediyorsa denir. Eğer bir cisim sabit hızla hareket ediyorsa demek ki yine sağa çeken kuvvet sola çeken kuvvete eşit demektir. Burada sürtünme katsayısını soruyor arkadaşlar. 15 Newton çekiyor. Demek ki sürtünme kuvveti 15 Newton'dur. Şimdi sürtünme kuvveti yatay düzlemde KMG'den bulunurdu. 15 Newton'muş. K 5, 10 eğer 15 ise K buradan demek ki 0,3 tür deriz. Sürtünme katsayısının birimsiz olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bir cisim dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindeyse ya da bunu belirtmemişse net kuvvete bakıp yorum yapabiliriz. Şekildeki sürtünmesiz ortamda 5 kilogramlık cismin ivmesini soruyor. F net eşittir MA'dır. Bunu şöyle söyleyebilirsiniz. F eşittir MA her derde devadır derler. İlaç gibi bir formüldür. Bir tarafa doğru 18 çekiyor. Diğer tarafa doğru 8 çekiyor. 5A'ya eşit. 10 eşittir 5A'dan A 2 metre bölü saniye karelik bir ivmesi olduğunu söyleriz. Sevdiğim bir soruyu sizinle çözmek istiyorum. Şekildeki sürtünmesiz ortamda X'in ivmesinin 6, Y'nin ivmesinin 3 olduğunu söylüyor. F kuvveti iki cisme birden uygulanırsa, X ve Y'ye beraber uygulanırsa ivmesi nedir diyor. Bu soruyu uzun uzun da çözebiliriz. Şöyle çözeriz. F eşittir M1 çarpı ivmesi 6 idi. F2 eşittir M2 çarpı 3 idi. Tabii F yine bu. Buradan M1 ve M2'yi yalnız bırakırsak M1 buradan F bölü 6 iken M2 de F bölü 3'tür.
Arkadaşlar şimdi bakın buradan F eşittir. Bu defa M1 artı M2 çarpı A yapacaktır. Kuvvetleri, kütleleri de yerine yazdığımız zaman F bölü 6, F bölü 3 çarpı A. Biliyorsunuz böyle durumlarda payda eşitlemesi yapılır. Burayı 1 ile şurayı 2 ile çarparsak 3 bölü 6 FA olacaktır. Buradan F'ler gittiğinde A eşittir 2 çıkacaktır. Böyle de çözebilirsiniz. Ya da direkt F'lere değer verip her ikisinde de F 12 olarak alın. Böyle yaparsanız da direkt soruyu çok rahat bir şekilde çözebilirsiniz. Diğer çözüm yöntemini de hemen bir kenara sıkıştırayım. Eğer F'e 12 Newton değerini verirsek birincinin kütlesi M1 2 kilogram yapar. M2 de 4 kilogram yapacaktır. İki kütle bu defa 6 kilogram yapar. F'e 12 Newton demiştik. F eşittir MA'dan 12 değerini verirsek A buradan 2 metre bölü saniye kare olduğunu yine görebilirsiniz. Değer vererek çözmek her zaman daha kolaylık sağlayacaktır.